Baba abi.
Ne oldu abiye?
Abi.
Ne oldu? Devran? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Suluyorum.
Hayır ama suladık biz bunu, yeter. Hadi bırak artık. Çocuklar, bu yufkaları anneniz kurusun diye bıraktı. Niye yiyorsunuz ki? Devran, Onur.
Hey, ne oluyor orada? Yine yufkalarımı mı yiyorsunuz?
<laughs> Hayatım, yufkaları yiyorlar.
Hayır, Yemek yok.
Yakaladım. Bırakın.
Hayır.
Kaçın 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 kaçın.
Devran, anneyle apartmanda yarışa var mısın? Var mısın? 1, 2, 3. Hayır, hayır. Ya, aa Devran, bu sefer Onur kazandı. Bu sefer Onur kazandı. <laughs> Ben kazanamadım.
Onur, pamuk şekerini suyun içine at.
Tamam.
At bakalım. Onur, ne var orada bir baksana. Bak, pamuk şekerinden araba şimşek çıktı Onur. Hayır, bir tane bir tane binmeniz lazım. O zaman ikiniz binin. Bin sen. Bin.
Hayır, ben tepede.
Bin Onur. Sen de yanına bin o zaman. Hadi. Hadi gelin bakalım. Devran, Onur, anne geliyor, tamam mı? Hazır mısınız? Geliyor. Kaçın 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 kaçın. Anneyi bırakıp kaçıyoruz. Anneyi bırakıp kaçıyoruz. Koş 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 koş. Devran koş, yakala beni. Koş. Koş koş, geliyoruz. Koş koş.